Anal fissür makat çatlağı hastalığının tanısı bu konuda tecrübeli bir hekim tarafından tercihen proktoloji masasında yapılan basit bir muayene işlemiyle rahatlıkla tanı konulabilmektedir. Tanı aşaması daha hastanın o hikayesi sorgulanırken, ağrının niteliği sorgulanırken o demin tarif ettiğim tipik ağrıyla aslında tecrübeli bir hekim zaten tanıya yaklaşacaktır. Tanının doğrulanması amacıyla demin dediğim gibi tercihen proktoloji masasında görüş açısının maksimum olacağı uygun bir aydınlatmayla burada hastanın da ağrı şikayeti ön planda olan tedirgin bir hasta elimizin altında olacak. Hastayı rahatlatarak, sakinleşerek etik kurallara maksimum düzeyde, hasta mahremiyetine maksimum düzeyde uyularak yapılan bir muayenede makat girişinin anoderm dediğimiz bölgenin daha bakarak, rahatlıkla değerlendirilerek makat çatlağının tanısı konulabilmektedir. Burada proktoloji masasının bakış açımızı kolaylaştırdığını, ayrıca bazen eş zamanlı büyük hemoroid pakilerinin arasına gizlenebilecek çatlağın olabileceğini, bazen de hastanın makat bölgesini gereğinden fazla muayene işlemi sırasında kasması nedeniyle çatlağın görülmesi zorlaşabilir. Dolayısıyla hasta uyumunun sağlanması ancak hekimin hastasına vereceği güven duygusuyla olabilir. Çok nadir olarak şiddetli ağrı var olan hastalarda eğer anal fissür muayenede görülemiyorsa ama yüksek oranda şüpheleniyorsa hafif bir sedasyonla bazen de anestezi altında eş zamanlı hem tanının konulması hem eş zamanlı tedavinin yapılabileceği hastalarda olabilmektedir. Burada bunlardan çok daha önemli olan bir şey var. Hastaların tanı konulduktan sonra çok önemli olan kayıt sisteminin yapılması lazım. Burada fissürün ayrıntılı bir şekilde tanımlanması gerekir. Muayene formlarımızda bu fissürün bir akut anal fissür mü, kronik anal fissür mü, muayenede eş zamanlı o cilt katlantılarının, skin taglerin varlığı, hipertrofik papilla, bunları daha önce anlatmıştım, varlığı ve fissürün tanımlaması, o çok önemli olan hasta grubu olan atipik yerleşimli bir fissürün olup olmadığı da gene muayene formuna ayrıntılı bir şekilde kayıt altına alınması gerekmektedir. Burada evet tanıyı muayeneyle koyduk. Gene makat bölgesinde çok önemli bir bulgu olan Makat bölgesindeki kasların kas tonusunun artıp artmadığı ki hastaların çok büyük bir kısmında bunu bekleriz. Muayene formuna hastadaki kas tonusunun yüksekliği, normal oluşu veya düşük oluşu çok önemli bir şekilde kaydedilmelidir. Çünkü bu bizim tedavi şeklimizi ve cerrahi şeklimizin de ne olacağı konusunda çok önemli bir muayene bulgusudur. Hastada eş zamanlı olabilecek hemoroidal hastalıkların, bir bağırsak fıtığının olup olmadığının da muayenede eş zamanlı olarak değerlendirilmesi gerekilebilmektedir. Altta yatan bir başka hastalığın bir yansıması olarak düşünürse bu hastalara bazen cerrahi öncesinde, bazen de cerrahi sonrasında mutlaka kolonoskopi yapılarak tüm kalın bağırsak segmentlerinin değerlendirilmesi gerekmektedir. Bu anlamda da hem hastanın bilinçli olması hem de hekimin bu konuda tecrübeli ve bilgili olması gerekmektedir.